Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hilmi Cerben. Biliyorsunuz her evde bir mum vardır. Oldu da elektrik gitti veya hoş bir ortam yaptınız. Farklı bir ambiyans olmasını istediniz. Acil bir şekilde mum lazım oldu. Ben size çok ama çok kolay bir yöntem göstereceğim. Bir mumu iki dakika içinde nasıl yapacağımızı inceleyeceğiz. Malzemelerimiz: bir adet ayçiçek yağı, portakal ya da limon. Hangisini yapacağız? Öncelikle limon yapmayı düşünüyorum. Sonra yaparsak portakal yapacağız. Limon daha zor. Olursa olacak. Olmazsa portakala geçeceğiz. Bir adet bıçağımız, bir adet de kibritimiz var. Çakmak da olabilir. Önemli değil. Şunları kenara alalım. Limonumuzu ortadan ikiye bölmeden kenarlarından üç yüz altmış derece keseceğiz. İçini kesmeden. Limonumuz fail oldu. Limonumuz olmadı. Gitti. Neyse bunu alalım. Şimdi portakalımızı da aynı şekilde ortasına keseceğiz. Böyle kesiyoruz. Ortasının olmadı ama olsun. Hı. Bu sefer daha dikkatlice şöyle yapalım. Daha portakalda böyle bir şey olmaz da limonda değişik şeyler oldu.
Yanlış tarafa
Şöyle kabuğunu yırttırmadan kabuğunu yırttırmadan böyle elimizde yavaş yavaş. Şimdi şöyle az kaldı. Yavaşça. İçinde bunun fitil var. O fitili şey yapmadan çıkarmamız lazım. Zarar vermeden. Elimi gitgide içine sokuyorum. Şu şekilde yavaş yavaş arttırıyorum derinliğini. Evet, bayağı boşaldı kabuğu. İnşallah olacak gibi. Aslan. Yavaşça çekiyoruz. Olmadı. Geri çek. Bu içindeki fitili kopmaması için, risk almamak için şuradan keseceğim içinden. O koparsa iş hallolmayacak.
Yanlış yön açıyorsun.
O hay doğru.
Hayır.
Şimdi kesiyoruz burayı hemen. Şöyle içinden şey yapmadan mecburen kesmem lazım. Yoksa fitil gidecek. Ha, fitil dediğim içinde beyaz şey var. Hı. Evet. Evet, başardık galiba. Aynen, şunu çekiyoruz. Evet. Şunu koparmadan şunları temizlemem lazım.
Evet. Tam çekil. Çıkardık şu parçayı. Tadına bakayım bari. Güzel. Parçaları çıkardık mı tamamdır. Şöyle göstereyim. Daha iyi gözükmesi için. Şöyle şuralara bıçakla hafiften vuracağız. Şu sağlam olması lazım. Bu fitil görevini yapacak mumumuzun. Evet, bu da çıktı. Portakalımız bu haldeydi. Şu hale getirdik ve içindeki fitili sağlam şekilde çıkardık. Limonumuzda fitil yoktu. Ben de anlamadım. Olması lazımdı ama yok. Portakalın içine sıvı yağı dökeceğiz. Bunun içine sıvı yağı dolduracağız. Şu fitili ıslayarak. Hemen dolduralım. Böyle yavaşça.
Evet.
Fitilin üstüne değdirerek. Yeterli ya. Doldurayım biraz daha. Dolduruyoruz. Tamam. Çok da gitti ama olsun. Ayçiçek yağını portakal kabuğumuzun içine doldurduk ve kibritle yakacağız. Şu hizanı aldık mı? Yakıyoruz. Hadi. Yaktım, yanmadı ya lan. Tekrardan deneyeceğim. Evet, yavaş yanıyor. Yan. Hadi. Sönme.
Git. Gideceksen bekleme.
Evet, yanıyor gibi. Şu an şöyle. Şu anda mumu yakmayı başardık. Bunu limonun da olmasını çok isterdim ama limonun içindeki fitil olmadı yani. Kopardım. Birini kopar, bir tarafını kopardım, bir tarafını da o şeyden çıkmadı, fitilden. Şu ortasındaki fitil dediğim şey. Liften. Kokusu da kokusu da güzel yani. Evet arkadaşlar, mumumuz hazır şu şekilde. İçindeki sıvı yağ olduğu için dikkatlice tutuyorum. Dökmemek için masaya. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.